Sağ sağ sağa geç, sağa geç. Kör atıyorum, kör atıyorum. Kör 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 kör. Yakın sol.
Clover Clover.
Hadi gir. Tamam devam et, short'a bak.
seksen.
Can çekti.
Duvar gapli olabilir.
Kırıldım alttan aldım, aldanırım hep yalan.
Helal.
Aldanırım, sana aldanırım canım, yalvarırım.
Helal kanka.
Sana yalvarırım, dinle gitme yarım. Kalıyorken yarım, sen de gidersen bu diyardan kaybedecek neyim kalır?
Has to be end on B.
Tamam.
Aldanırım, sana aldanırım canım, yalvarırım. Sana yalvarırım, dinle gitme yarım. Kalıyorken yarım, sen de gidersen bu diyardan kaybedecek neyim kalır?
Bu kez gidiyorum unutma. Yarını zor görürüm belki. İyi bir şey yoktu oyunda. Sana dayanmak zor, dokunma.
Diyemedim onca şey varken kaldı solumda.
Dayı.
İçime attım ben kaldım, yaşlandım.
Oy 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 bro.
Sana aldanırım canım, yalvarırım. Sana yalvarırım, dinle gitme yarım.
Solda hala solda.
Kalıyorken yarım, sen de gidersen bu diyardan kaybedecek neyim kalır?
Heaven var aynen.
Aldanırım, sana aldanırım canım, yalvarırım. Sana yalvarırım, dinle gitme yarım.
Mal la bunlar. Gel gel devam et.
Kalıyorken yarım, sen de gidersen bu diyardan kaybedecek neyim kalır?
Kanka Vandal gelmedi ki elime
Smoke'tan çıktı lan.
Aldanırım, sana aldanırım canım, yalvarırım.
silah.
Sana yalvarırım, dinle gitme yarım.
Cypher double door. Cypher double door.
Kalıyorken yarım, sen de gidersen bu diyardan.
Main.
Helal.
Bekle vuracağım onu.
Elliymiş.
Aldanırım, sana aldanırım canım, yalvarırım. Sana yalvarırım, dinle gitme yarım. Kalıyorken yarım.